İkinci soru, ikinci soru. Şimdi hocam bir şey sorabilir miyim? Soruyorsun zaten. Aramızda bir şey olmayan, sadece tanışıklığımız olan bir kadın herhangi bir ortamda münakaşa gibi bir şey olduğunu düşünelim. Bunun babası, abisi veya sevgilisi değiliz. Alttan alttan alta bizden arka çıkmamızı istiyor da olabilir. Nasıl hareket etmeliyiz? Bak, bu kırmızı hapta konuşulan çok tipik bir kavramdır. Önemli bir kavramdır ve ben sana açıklayacağım. Şimdi bak, kadınlar ee, şiddetin nasıl başlayacağını ve nasıl gelişeceğini ve de nasıl sonuçlanacağını anlayamazlar. Tamam mı? Kontrol edemezler. Nasıl bir kadın genelde duygularıyla hareket eder? İlk önce tabii instinct, yani e, içgüdüsel, ondan sonra duygu devreye girer kadında. Duygularını kontrol edemeyen insanlar gibi kadınlar da şiddetin nasıl gelişeceğini kontrol edemezler. Ancak kontrollü bir insan şiddeti anlar ve kontrol edebilir. Ve hatta sonlandırabilir. Gerektiğinde başlatabilir ama savunma amaçlı başlatma olabilir. Saldırı amaçlı değil. Bugün zaten bir tane Shorts'a hem de Instagram'a bir tane kısa videomu koydum. Ee, insanlar böyle bazı yorumlar yaptılar ama e, onunla ilgili videonun tamamını dinlemeden yorum yapmayın arkadaşlar. Yani bizi izleyen erkekler bile yanlış anlayıp yanlış yorum yapıyorlar. Videoların tamamını izleyin. Bakın, şiddete karşıyım ama her erkeğin güçlü maskülen olup şiddeti biliyor olması lazım. Şiddet korunmadır, güçtür, fiziksel güçtür aslında. Bunu bilmesi lazım. Nasıl? Ülkemizde silahlı kuvvetler var, polis var, jandarma var. Bunlar şiddeti bilen ve şiddeti profesyonel olarak eğitimle öğrenmiş insanlardır. Amaçları ne? Halkı, toplumu ve ülkeyi korumak. Bunun amacı bu. Ama siz de birey olarak bilebilirsiniz şiddeti. Savunma sporu bilirsiniz, silah kullanmayı bilebilirsiniz. Tabii ki toplumu koruyacaksınız, ailenizi koruyacaksınız. Bir hırsız girdiği zaman, sokakta bir şey olduğu zaman bunu bileceksiniz. Ama bunu uygulamak zorunda değilsiniz. Ama şiddet ortamında bile, bir kavga, dövüş ortamında bile, anlaşmazlık ortamında bile sakin olup uzaklaşmak sonuç olarak hiçbir şeye zarar vermez. Kimseye zarar gelmez. Karşıdaki insandan belki kat kat daha güçlüsün. Onu belki yok edebilecek güçtesin. Ama bunu devreye sokmana gerek yok. Tamam mı? En sonunda günün sonunda evine gittiğin zaman rahat Bir bardak suyunu içtiğin zaman bitti. Sağlıklısın, üstünde hiçbir şey yok. Ama başladığı an şiddet nasıl ilerleyeceğini bilemeyebilirsin. Belki karşıdaki insanı bertaraf ettin ama sen de zarar görebilirsin. Çevrendeki insanlar da zarar görebilir. Ama erkeğin, maskülen erkeğin her zaman bunu bilmesi lazım. Bu ayrı bir şey. Ve zaten kadınlar da şiddeti bilen ve kontrol edebilen erkekleri tercih etmişlerdir. Onun için böyle daha çok böyle kabadayı, asi tiplerle falan kadınlar ister bu tarz. Çünkü kendini de kadın güvende hissediyor. Ama bazı durumlarda ne yazık ki o kendini kontrol edemeyen bir erkek varsa o şiddet kadına karşı da dönebilir. Tamam mı? Duygusal kontrol çok önemli bir erkekte. Onun için diyorum bak, maskülen erkekler, işte maskülen erkek bunu da bilir, bu da maskülen erkek değil mi filan sormuşlar. Ben şöyle söylüyordum. Dedim ki stoik maskülen erkekler, duygu kontrolü olan maskülen erkekler ve işin nereye gidebileceğini ve nereye gitmemesi gerektiğini onun muhakemesini yapan erkekler. Bunlarda şiddet ve duygu kontrolü olacaktır. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi kadınlar ise şiddetin nasıl ilerleyeceğini bilemezler. Çünkü e, şöyle diyor kadın, ben bağırırım, çağırırım bilmem ne, yanımdaki erkek beni korur düşüncesi. Onun için kadınlar, ben özellikle dikkat ediyorum, kaç yaşında olursa olsun yanında özellikle bir erkek varsa ve zaten toplumda kadına şiddet uygulanmaması lazım düşüncesiyle hareket ediyorsa kadın, kavgaya çok daha rahat giriyor. Trafikte mesela. Bağırıyor, çağırıyor filan. Yani diyor ki ben ne olacak diyor. En fazla adam gelecek bana bir şey yapmaya. Yanımdaki adam da beni koruyacak. Şöyle söyleyeyim. Ee, bir kadınla birlikteyseniz, diyelim sevgiliniz. Bir kere bunun kadını anlamanız lazım. Anlamsız şeylerden özellikle toplumda kavga çıkaran, duygusal kontrolü olmayan bir kadın mı? Bunu anlamanız lazım. Çünkü kendisi belki bir problem içine girmeyecek ama sizi kendi hırsları yüzünden bir kavganın içine sokabilir ve siz de onun erkeği olduğunuz için onu korumak zorunda kalabilirsiniz. Ve size de zarar gelebilir. Böyle bir şey olmaması için birlikte olduğunuz kadınla her zaman önceden belki konuşmanız lazım. Belki ilk kez onu gözlemlediğiniz zaman onu uyarmanız lazım. Bak böyle yapma, sonuçlar böyle olur. Ben seni tabii ki korurum. Erkek kadını korur, korur, korumak ister zaten. Ama akıllı erkek o pozisyona sokmaz kendini ve birlikte olduğu kadını. Tamam mı? Şimdi kadınlar her toplumda kadınlarla kendi aralarında kavgalarla bile bir şekilde bunu başlatabilirler. Kafede bile bir adama bir şey söyler mesela. Adam kadına bir şey söyler. Sen adam sen kendi yanındaki kıza bir şey söylendiği için sen devreye girersin. Bu sefer adam seninle kavga eder. Kadına hiçbir şey olmaz. Bu size anlattığım tablo ve patern çok fazla örnekleri olan bir paterndir. Dünyanın her ülkesinde. Tamam mı? Onun için yanınızda olan kadının en azından size saygısından dolayı Duygusal kontrolün olması lazım. Ha şöyle, birlikte olduğunuz kadın yanındaki bir sıkıntı oldu. Size veya birlikte olduğunuz kadına bir harekette bulunuldu. Sizin hiçbir suçunuz yok o sırada. Hiçbir hareketiniz yok. O zaman yine duygusal kontrolle ve diplomasiyle olayı çözebilirsiniz. Eğer gerçek anlamda fiziksel şiddet başlıyorsa uzaklaşmanızı öneririm. En son anda korumanız o zaman devreye girecektir. Yoksa emin olun sonunu göremediğiniz şeyler olabilir. Sonunu kestiremediğiniz ve sonradan pişman olacağınız şeyler olabilir. Size şöyle söyleyeyim. Eğer yani kadını bir kere gördüğünüz zaman alttan alta size arka çıkmanızı istiyor. Uyarırsın kadını. Bak sen böyle bir hareket yaptın. Buna gerek yok. Ee, gittin başka birisine hakaret ettin diyelim. Kadın hakaret ediyor başka birisine. Yani sen neye güveniyorsun da hakaret ediyorsun? Bu adam sana zarar verebilir. Ve benden korumamı bekliyorsun. Ben seni niye koruyayım diyeceksin. Sen kendi sorumluluğunu alamıyorsan, ağzından çıkan lafın sorumluluğunu alamıyorsan, yaptığın bir hareketin sorumluluğunu alamıyorsan, yani şunu mu bekliyorsun? Ben kadınım, bana kimse dokunamaz mı bekliyorsun? Belki karşıdaki adamın duygusal kontrolü yok. Belki şiddet eğilimi olan bir adam kadına vurdu. Kadın olarak sen onu erkek olarak sen bir kadın olarak kendini o pozisyona koyma, kavga etme. Bir problem vardır, bana söylersin. Belki onu diplomatik yollarla hallederiz. Konuşaraktan bir şey veya uzaklaşırız tehlikeye girmeden. İlk gördüğünüz zaman bunu yapabilirsiniz. Ama bir daha yapıyorsa ondan bir bok olmaz. Sizi tehlikeye atıyor, sizi ateşe atıyor. Hiç gerek yok. Zaten babasıysa, abisiyse uyaracaktır babası abisi ne yapıyorsun diye. Ama bu tarz histriyonik, sağa sola bağıran çağıran kadınlar, bunları toplumda görüyorum ben. Sokakta yürüyor, bağırıyor, çağırıyor, kavga ediyor falan. Yani aynı olayı bir erkekle bir erkek yapsa o iki erkek zaten kavgaya girerler toplumda. Ama, ama kadın kendine bana nasıl olsa yardım ederler, ben zaten kadınım, haklıyım falan gibi bu modelle yaklaşan kadın zaten bu tipi yanınıza gezdirmeyin. Yani bu bela olur sadece başınıza. Tamam mı? Bundan bir şey olmaz. Yanınızda bu tip kadınları gezdirmeyin. Ne yaparlarsa yapsınlar. Kendi sorumluluğunu alamıyor zaten belli. Senin de yapacağın bir şey yok. Onun sorumluluğunu almak zorunda değilsin. Uyarırsın ama. Belki bir tehlike varsa daha güvenli bir yere çekersin. Tamam, yanlış anlaşılma oldu falan diye konuşursun. İnsan anlamıyorsa yapacak bir şey yok. Onun için dışarı çıktığın zaman falan da arka cebinde mesela küçük bir Migros poşeti taşıyabilirsin. Herkes Migros poşetinin ne olduğunu biliyor. Baylar ve bayanlar.